Bir yatırımcı ceviz bahçesi kurmak istiyorsa önce bunu neden yapmak istediğini düşünmeli. Cevize olan ihtiyaç ve bunun daha da artacağını dikkate alarak ceviz bahçesi kurmaya niyetlendiği zaman dünya piyasasındaki cevizin yerini araştırmalı. Yani ceviz dünya piyasasında kaç dolardan gidiyor, kuru kabuklu cevizin kaç dolardan gittiğini araştırmalı ve yatırımını bunu hesap ederek yapmalı. Bunu araştırdıktan sonra evet ben bu ceviz yatırımını yapacağım diye karar verdiği anda yine yapması gereken bir şey var. En az 3 tane başarılı bir ceviz bahçesi gezmeli ve sahipleriyle ayrıntılı olarak konuşmalı. Yani 3 tane ceviz bahçesi başarılı ve yine bir 3 tane daha ceviz bahçesi dolaşmalı ve başarısız, hezimete uğramış, başarılı olmayan, belki sökülmek zorunda kalan bir bahçeleri dolaşmalı ve bunların sahipleriyle konuşmalı. Neden bu başarısızlığa uğradı, neleri yanlış yaptı, bunları konuşmalı. 3 olumlu, 3 olumsuz ceviz bahçesi gezdikten sonra karar vermeli.